Emeklerimin karşılığını alabilmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Öncelikle 3 malzemeyle yapabileceğimiz çikolata tarifi veriyorum. 15-20 tane hurmanın çekirdeklerini çıkarıyoruz. Çekirdeklerini çıkardığımız hurmaların üzerine sıcak su döküp 5 dakika kadar yumuşamasını bekliyoruz. Suyunu süzdükten sonra hurmalarımızı robotumuzun içerisine alıyoruz. Daha sonra 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı tahini ekledikten sonra robottan geçiriyorum. Malzemelerimizi robottan geçirdikten sonra kalıbımızın içerisini streç filmle kaplıyoruz. Daha sonra malzememizi içerisine koyup her tarafı eşit şekilde yaydıktan sonra üzerine dilediğiniz kuru yemişi koyabilirsiniz. Üzerine fıstıkları da dizdikten sonra 10-15 dakika kadar buzdolabında bekletiyorum. Ve çikolatalarımızı dilimledikten sonra hazır. Kilo vermek istiyorsanız ara öğünlerinizde 1 veya 2 dilim, kilo almak istiyorsanız 3-4 dilime kadar çıkabilirsiniz.